Gerçekten çok güzel, bizim için önemli bir videoyla beraberiz arkadaşlar. Bildiğiniz gibi 2000 abone olduk. Öncelikle size gerçekten teşekkür etmem lazım. Hızlı büyüyen bir kanal olmayı başardık. Artık 3000'lere, 4000'lere, 5000'lere inşallah güzelce sizlerle beraber devam edeceğiz. 3000 abone olduğumuz için tekrardan siz izleyicilerimize, abonelerimize, hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Gerçekten kanalımız büyüyor, bizi sevindiriyorsunuz. 4K'ya ve 5K'ya hızlı bir şekilde ilerleyeceğimizi düşünüyorum. Çünkü şu zamanlar YouTube'a çok fazla vakit ayırıp çok fazla video içerik çıkarabiliyorum. Zamanım var, inşallah birlikte daha güzel yerlere ulaşırız. Şimdi bu videoda güzel bir video ile beraberiz. Yakında arkadaşlar kanalımız 4000 abone olacak inşallah diyorum. Olacak gibi görünüyor.
5000 abone özel çekiliş videomuza hoş geldiniz ve tek tek 5000 kişiye de teşekkür etmem gerekirse hepinize gerçekten çok teşekkür ederim dostlar.